Galatasaray'dan Vargas hamlesi. Galatasaray geçtiğimiz yaz transfer döneminde ilgilendiği Ruben Vargas için yeniden harekete geçecek. Sarı Kırmızılıların yirmi sekiz yaşındaki futbolcuyu Ocak ayı için yeniden transfer listesine aldığı iddia edildi. Piyasa değeri dokuz milyon euro olan İsviçreli kanat oyuncusunun Augsburg'da olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi beş yılında sona erecek. Vargas'ın öne çıkan özellikleri ise hızlı dribling becerisi, top tekniği, şut gücü ve pozisyon bilgisi olarak göze çarpıyor. Yunus Akgün'ün rotasyonda alternatifinin olmaması nedeniyle Okan Buruk'un bu transferde ısrarcı olduğu öğrenildi. Devre arasında az sayıda takviye yapmak isteyen Galatasaray'da kış transfer sezonunda yapılacak nokta atışı transferlerle takımı güçlendirme düşüncesi hakim. Galatasaray'dan Richard Rios hamlesi. Galatasaray, Palmeiras forması giyen ve Copa Amerika'da final oynayan Kolombiya'da Davinson Sanchez'in takım arkadaşı olan Richard Rios için teklif yaptı. Brezilya basınında çıkan haberde Galatasaray'ın iki bin doğumlu Rios için Palmeiras'a on milyon euro bonservis bedeli teklif ettiği ifade edildi. Richard Rios, Mart iki bin yirmi üçte bir buçuk milyon euro bonservis bedeli karşılığında Palmeiras'a transfer oldu. Galatasaray'ın gündemine daha önce de giren yirmi dört yaşındaki oyuncu sezon başında yapılan görüşmelerde Avrupa'ya transfer olmaya hazır olduğunu menajerine iletmişti. Brezilya temsilcisinin on sekiz milyon euro istediği Richard Rios için Sarı Kırmızılıların bonuslarla birlikte en fazla on iki milyon euroya çıkması bekleniyor. Galatasaray'dan Mario Pasalic hamlesi. Teknik direktör Okan Buruk'un transfer raporu doğrultusunda kış transfer sezonu için çalışmalarını sürdüren Galatasaray, kadrosunu güçlendirmek için kolları sıvadı. Cimbom'un on numara transferi için birçok alternatifi listesine yazdığı biliniyor. Sarı Kırmızılıların bu pozisyon için listesine eklediği yıldızlardan biri de İtalya'dan. Atalanta'da forma giyen ve sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Mario Pasalic, Galatasaray'ın radarına takılan son isim oldu. otuz yaşındaki futbolcu sözleşmesinin bitmesine kısa bir süre kala devre arasında İstanbul'a indirmek isteyen Galatasaray, Hırvat oyuncunun menajeri ve kulübüyle görüşmelerde önemli mesafe kat etti. Güncel piyasa değeri on üç milyon euro olan Pasalic, iki bin yirmi bir yılının sonlarında yirmi sekiz milyon euroluk değere ulaşmıştı.
Galatasaray'a dev servet. Galatasaray Mağazacılık A Ş halka açılıyor. Başvurunun önümüzdeki yıl yapılmasının planlandığı ve kabul edilmesi durumunda iki bin yirmi altının başında da hisselerin yüzde kırkının satılacağı öğrenildi. Sarı Kırmızılılar halka açılması halinde üç milyar liranın üzerinde bir gelir elde edecek. Galatasaray Kulübü'nün genel kurulu üyeleri bunun gerçekleşmesi durumunda Florya'yı beklemeden Bankalar Birliği'nden çıkılabileceğini ifade etti. Bilindiği gibi Galatasaray'ın Bankalar Birliği'nden çıkmak için gereken rakam yaklaşık iki buçuk milyar lira. İtalyanlar Nelsson'un peşinde. Galatasaray'ın Danimarkalı yıldızı Victor Nelsson Avrupa'nın önemli kulüpleri tarafından adım adım takip ediliyor. Sarı Kırmızılıların yirmi altı yaşındaki stoperini İtalya Ligi ekiplerinden Fiorentina transfer etmek istiyor. Nelsson'u tribünde izleyen İtalyanların devre arasında Galatasaray'ın kapısını çalması bekleniyor. Cimbom'da Davinson Sanchez'in gölgesinde kalan tecrübeli oyuncunun da devre arasında takımdan ayrılmaya sıcak baktığı öğrenildi. Galatasaray'ın tecrübeli stoperini sadece Fiorentina takip etmiyor. La Liga temsilcisi Real Betis'in de Ocak ayındaki transfer döneminde Victor Nelsson için hamle yapacağı konuşuluyor. Galatasaray'ın Nelsson'un satışından beklentisi on beş milyon euro. Danimarkalı stoperin Galatasaray'la olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yazında sona erecek. Galatasaray'dan Gustavo Hamer bombası. Galatasaray Sheffield United'da forma giyen Gustavo Hamer'i gündemine aldı. Galatasaray yirmi yedi yaşındaki orta sahanın menajeriyle görüşmelere başladı. iki bin yirmi üç yılında Coventry City'den Sheffield United'a on yedi nokta üç milyon euroya transfer olan Gustavo Hamer'in takımından ayrılmak istediği öğrenildi. altı ve sekiz numara pozisyonlarında oynayabilen yıldız futbolcu ihtiyaç duyulması halinde sağ bekte de görev yapabiliyor. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olan Hamer için şimdiye kadar yirmi iki buçuk milyon euro bonservis ödemesi yapıldı. Hollandalı futbolcunun takımıyla olan sözleşmesi ise iki bin yirmi yedi yazında sona erecek. Galatasaray'dan Calabria hamlesi. Danimarka Ligi ekiplerinden Kopenhag'dan dokuz milyon euro bonservis bedeli karşılığında Galatasaray'a transfer olan Elias Jelert performansıyla hayal kırıklığına neden oldu. Teknik direktör Okan Buruk'un fiziksel yönden de Süper Lig için oldukça yetersiz olan yirmi bir yaşındaki oyuncunun biletini kestiği öğrenildi.
Devre arasında kiralanması gündeme gelen Jelert'in yerine gelecek isim de belli oldu. Galatasaray ara transfer döneminde bu bölge içinde devreye girecek. İddiaya göre Serie A devi Milan'da forma giyen Davide Calabria bu bölge için düşünülen isimlerden biri. Milan'ın altyapısında yetişen yirmi yedi yaşındaki futbolcunun sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Bunu fırsat bilen yönetim Ocak ayında Milan'ın kapısını çalacak. Milan formasını toplamda iki yüz altmış bir maçta terleten Calabria dokuz gol ve yirmi bir asiste imza attı. Galatasaray'a Barış Alper Yılmaz müjdesi. Galatasaray'da iç transfer çalışmaları sürüyor. Sarı Kırmızılılar mevcut kadroda üst düzey verim aldığı yıldızlarını takımda tutmaya kararlı. Galatasaray'da ve milli takımda sergilediği performansla Avrupa devlerini peşine takan Barış Alper Yılmaz'la yeni sözleşme konusunda anlaşan Cimbom, oyuncuyla beş yıllık sözleşme imzalayacak. Galatasaray yönetiminin takımda sürekli olarak oynayan Barış Alper'in yıllık ücretini de yaklaşık yetmiş milyon liraya çıkaracağı öğrenildi. Galatasaray'ın vazgeçilmez isimlerinden biri olmayı başaran Barış Alper Yılmaz, sarı kırmızılı forma altında geçen sezon tam elli beş karşılaşmada görev yaptı. Ligde sadece sarı kart cezalısı olduğu bir maçı kaçıran Barış, Lig, Kupa ve Avrupa'daki bu müsabakalarda yedi gol atıp on ikide asist yaptı. Avrupa devleri Sara'yı izliyor. Galatasaray'ın Brezilyalı orta saha oyuncusu Gabriel Sara, Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin radarında. İddialara göre Premier Lig ekipleri Aston Villa ve West Ham'la Almanya'dan Borussia Dortmund Sara'yı kadrolarına katmak için harekete geçti. Galatasaray'ın bu transferden yaklaşık otuz milyon euro gelir beklediği söylenirken şu ana kadar gelen tekliflerin yirmi milyon euro civarında olduğu konuşuluyor.